Umut Cihan Aslan Hoca'nın Kolaydan Zora beş yüz Soru kitabını çözmeye devam ediyoruz. yirmi birinci hikayeyi çözeceğiz. Öncelikle ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurduğumuzu anlatacağız. Umut'un hafta içi beş gün boyunca sürecek tatilinde mavi, beyaz, kırmızı ve yeşil renkteki dört şapka ile mavi, beyaz ve yeşil renkteki üç adet şortu nasıl giydiği ile ilgili şunlar bilinmektedir. dört şapka, üç şort var. Her bir şortu ve şapkayı en az bir kere giy-, bir kez giymiştir. Şimdi hafta içi gün dediği için pazartesi, perşembe, pazartesi, salı, per-, çarşamba, perşembe, cuma diye günleri sabitleriz. Her bir günde bir şapka ve bir şort giydiği için iki satır yaparız. Üst, üst sıraya şapka renkleri, alt tarafa da şort renklerini yazacağız. Bu şekilde önermeleri geçmiş olacağız. Her biri şortu ve şapkayı en az bir kez giymiştir. Her gün sadece bir adet şort ve şapka giymiştir. Kırmızı şapkayı ard arda günlerde giymiştir. Yani kırmızı dediği için şöyle bir K K yap-, yapalım, baş harflerini alalım. Yani aynı renk K K. Bu ikisi ne anlamı geliyor? Şöyle veya böyle veya böyle ard arda ikisi olacak. Devam ediyoruz. Tabloyu yerleştiremediğimiz için tablonun üstüne yazdık. Hiçbir şortu ard arda günlerde giymemiştir. Tamam, bunu aklımıza tutuyoruz. Sadece bir gün aynı renkteki şapka ve şortu giymiştir. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Yıldız koyuyoruz, yıldız koyuyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Şapka ve şort aynı renk. Ama hangisi bilmiyoruz. Devam ediyoruz. Pazartesi ve perşembe günleri mavi ve beyaz şort ve şapkayı çapraz kombinasyonlarla giymiştir. Yani şöyle izah edeyim. Eğer pazartesi ve perşembe, pazartesi şapka yıldız diyelim, sembol belirtelim. Pazartesinin şapkasıyla perşembenin şortu aynı renk. Perşembenin şapkasıyla pazartesinin şortu aynı renk diyoruz.
Mavi ve beyaz şort ve şapkayı çapraz kombinasyon. Yani şöyle bir çapraz kombinasyon aynı renk diyor. Pazartesi ve perşembe. Şimdi şunları koymaya gerek yoktu aslında. İhtimalli belirtmek için ama ben koydum. Daha iyi anlayalım diye. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi daha iyi anlaşılsın diye koymuştuk. Önce ikiye ayıralım. Şimdi ben pazartesi, şimdi mavi ve beyaz ya çapraz kombinasyonunda. Eğer pazartesi şapkası mavi ise şortu beyaz olur. Aynı zamanda bunlar çapraz kombinasyon değil miydi? Evet. O zaman ne diyorduk? Perşembe beyaz şapka, mavi şort diyorduk. Ama bir ihtimal daha var. Bu kesin bir şey değil. Diğerine ikinci ihtimal, beyaz şapkayı pazartesi giymiştir. Mavi şortu da giymiştir diyoruz. Yani pazartesi beyaz şapka, mavi şort giymiştir. E çapraz kombinasyonu gene gerçekleşiyor. Çünkü iki ihtimal. O zaman mavi şapkayı perşembe, beyaz şortu da perşembe günü giymiştir diyoruz. Yani burada iki ihtimal var. Alttaki kırmızı renkli yazdıklarım ikinci ihtimal, maviyle yazdıklarım birinci ihtimal. Şimdi bundan sonra yapacağımız diğer, bak bir tane kombinasyon var. K K kombinasyonu. K K arda arda olanı vardı. Kırmızı. O zaman biz hemen kısaca bunların da baş harfini yazsak. Şöyle kısaca kırmızı desek, ikisi kırmızı. İkisini yazmış olduk mu? Olduk. E biz hiç yeşili yazmadık. Elimizde dört şapka rengi vardı. Üçünden var ama yeşil yok. Ve aynı zamanda ne vardı? Şapkası ve şortu aynı olan bir gün vardı. O zaman biz diyoruz ki elimizde hiç yeşil yoktu. Yeşili hiç yazmadık. O zaman diyoruz ki burası yeşil. Yani cuma günü yeşil şapka ve yeşil şortu giymiştir diyoruz. Daha sonra mavi, beyaz ve yeşil kombinasyonu üç renkten de şort giymiştir. O zaman salı ve çarşamba gününe ne gelebilir? Salı ve çarşamba gününe bir önceki ve bir sonraki güne bağlı olarak yeşil, beyaz veya mavi gelebilir. İkisi de ihtimalli. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey sorulara geçmek. seksen birinci soruya geçiyoruz.
Buna, bu bilgilere göre Umut'la ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak doğrudur? Kesin doğruyu arıyoruz. Salı günü yeşil şapkayı takmıştır. Kesin yanlış. Perşembe günü beyaz şortunu giymiştir. İhtimalli olabilir de olmayabilir de. Mavi de olabilir. Çarşamba günü kırmızı şapkasını takmıştır. Evet, çarşamba kırmızı şapka doğru. Devamını getirmeye gerek yok. seksen ikinci soru. Umut'un pazartesi günü mavi şortunu giydiği biliniyorsa. Pazartesi günü mavi şort. Pazartesi günü mavi şort nerede? Mavi şort diyor burası. Yani kırmızılı bölüme bak. Şu mavi bölümleri burada görme. Bunlar yok olarak gör. Çünkü ikinci ihtimale es hesap ederek sorular oku diyor ışıkları. Hemen bakıyoruz. Perşembe günü beyaz şapkasını takmıştır. Şimdi kesin yanlış arıyoruz. Yani Umut'un pazartesi mavi şort giydiği biliniyorsa hemen ihtimali yerleştirdik. Ona göre diğerleri de yerleşti. Ve şıkları okumaya geçiyoruz. Kesin yanlış arayacağız. Pa- Perşembe günü beyaz şapkasını takmıştır. Hayır, kesin yanlış. Eğer biz ne demiştik? Pazartesi ve perşembe kendi arasında çapraz kombinasyon vardı. Şimdi mavi şap şortu pazartesi giydiyse mavi şapkayı da perşembe günü giymiştir. Yani beyaz şapka takmamıştır. Yani cevap A oluyor. Devamını okumaya bile gerek yok. Yani direkt A dememiz yeter. Devam ediyoruz bu soruları okumaya. seksen üçüncü soruyu okuyoruz. Umut yeşil şortunu salı, çarşamba, cuma günlerinde hangilerinde giymiş olabilir? Cuma'da yeşil zaten var. Salı da olabilir. Çarşamba da olabilir diyoruz. Yani cevap E diyoruz. Umut'un aynı renkteki şort ve şapkasını giydiği gün aşağıdakilerden hangisidir? Buna da cuma demiştik. Ve bu soru da bu kadar.